Merhaba. Bu his yüklemeleri kiloyla olan ilişkinizi dengelemek, sağlıklı bir bedene sahip olma sürecinizi desteklemek ve bu yolda ihtiyaç duyduğunuz özgüveni ve motivasyonu güçlendirmek için özel olarak tasarlandı. Eğer bu his yüklemelerinin Theta Healing tekniğiyle alanınıza yüklenmesini istiyorsanız, tek yapmanız gereken her bir his yüklemesinin sonunda ya da en son topluca evet demek. Bu his yüklemelerini dilediğiniz zaman istediğiniz kadar dinleyebilirsiniz. Her evet dediğinizde bu hisler bildiğiniz, konuştuğunuz tüm dillerde, bütün kişiliklerinize, tüm hayat alanlarınıza ve hücrelerinize ihtiyacınız olan katsayı oranınca bütün inanç seviyelerinde yüklenecektir. Sağlıklı bir beden, dengeli bir yaşam ve bedenimizle barış içinde bir bağ kurmaya hazırsanız, şimdi hisler geliyor. Bedensel sağlığı ve dengeyi sevgiyle kabul edebilmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Sağlıklı bir bedenle yaşamak benim doğuştan gelen hakkımdır. Kilo vermek benim için mümkün, kolay ve güvenlidir. Fazla kilolarımı kolaylıkla vermeye izinli ve layığım. Sağlıklı bir şekilde kolayca kilo verebilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Fazla kilolardan özgürleşmenin hislerini biliyorum. Kendi bedenimle barış içinde olmanın mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Kilo verme sürecimde sabırlı ve sevgi dolu olabilmenin hislerini biliyorum. Sağlıklı beslenmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Sağlıklı beslenmek benim en doğal hakkımdır. Bedenimi sevmenin ve ona değer verebilmenin yaratıcı tanımı ve bakış açısını biliyorum. Bedenimi sevmek ve ona değer verebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Ben bedenimi seviyorum. Ben bedenime değer veriyorum. Ruhumla bedenim optimum ilişki içerisinde. Fazla kilolardan özgürleşmenin bana hafiflik ve özgürlük hissi getireceğini biliyorum. Kilo problemlerinin üstesinden gelmek mümkün, kolay ve güvenlidir. İdeal kilonun yaratıcı tanımı ve perspektifini biliyorum. İdeal kilomda olmanın hislerini biliyorum.
Kolaylıkla ideal kiloma ulaşabilmenin hislerini biliyorum. Sağlıklı bir bedende özgüvenli hissedebilmenin yaratıcı tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. İdeal kiloma ulaşmak benim doğuştan gelen hakkımdır. Yeme alışkanlıklarımı dengeli bir şekilde yönetebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Bedenimle sağlıklı bir bağ kurabilmenin bana huzur verdiğini biliyorum. Bedenimden gelen seslere kulak verebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kilolarımla barışık olabilmenin hislerini biliyorum. Sağlıklı bir yaşam tarzını benimseyebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yarım bırakmak zorunda olmadan da kilo verme alıştırmalarına başlamak mümkün, kolay ve güvenlidir. Başladığım işi kolaylıkla bitirebilmenin hislerini biliyorum. Kilo verme motivasyonuna sahip olabilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Benim kilo vermek için yeterli motivasyonum var. Ben yaşamayı seviyorum. Fazla kilolarından arınmış bir bedene sahip olmanın hislerini biliyorum. Fazla kilolarından arınmış bir bedene sahip olmanın hayatımı nasıl kolaylaştıracağını biliyorum. Kendi bedenimi onurlandırmanın hislerini biliyorum. Bedenini onurlandırmanın yaratıcı tanımı, bakış açısı ve perspektifine sahibim. Fazla kiloların sahip olduğu tüm duygusal yükler alanımdan şimdi uzaklaştı. Fazla kilolarıma sebep olan tüm negatif anılardan şimdi özgürleştim. Besinlerin enerjisini dengeli bir şekilde almanın mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Kilo problemlerimi sevgiyle çözebilmenin yaratıcı tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Yeme alışkanlıklarımı sağlıklı bir dengeye oturtmanın mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Fazla kilolardan arınarak bedensel hafifliği hissetmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Sağlık problemlerinden şimdi, şu anda özgürleşmeyi seçiyorum. Sağlıklı beslenmenin bana enerji ve mutluluk getireceğini biliyorum.
Fazla kilolardan özgürleşmiş olmanın hislerini biliyorum. Bedenimi olduğum gibi kabul edebilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Sağlıklı bir bedene sahip olmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Besinlerle sağlıklı bir ilişki kurmak mümkün, kolay ve güvenlidir. Beni duygusal olarak yeme bozukluğuna sevk eden tüm kişilerden, olaylardan, durumlardan, anılardan ve travmalardan şimdi özgürleşmeyi seçiyorum. Ben bedenimle özgürleşmeyi seçiyorum. Ben fazla kilolarımdan özgürleşmeyi seçiyorum. Bedenime sevgiyle bakmanın hislerini biliyorum. Sahip olduğum bedeni şefkatle kucaklayabilmenin hislerini biliyorum. Kilo sorunlarından özgürleşmenin bana mutluluk vereceğini biliyorum. Kilo sorunlarından özgürleşmenin hayat kalitemi arttırmasının hislerini biliyorum. Doğduğum andan ölene kadar tamamen sağlıklı bir hayat sürdürmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Doğduğum andan ölene kadar ideal bedenimde hayat sürdürmenin mümkün, kolay ve güvenli olduğunu biliyorum. Beslenme alışkanlıklarımı sevgiyle düzenleyebilmenin, iyileştirebilmenin hislerini biliyorum. Bedenime zarar vermeden de kilo verebilmenin hislerini biliyorum. Bırakmanın, bırakabilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Bana yük olan tüm kilolarımı bırakmaya izinli ve layığım. Bana yük olan tüm bağımlılıklarımı şimdi, şu anda bırakmayı seçiyorum. Yeme bağımlılıklarından özgürleşmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Fazla kilolardan arınarak kendimi hafif hissetmenin nasıl olduğunu biliyorum. Sağlıklı bir şekilde kilo verebilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Kilo problemlerinin çözümünün kolay olduğunu biliyorum. Fazla kilolara sahip olmakla edindiğim tüm ikincil kazançlardan, faydalardan şimdi özgürleşmeyi seçiyorum.
Fazla kilolu olmadan da kendimi korumaya, savunmaya izinliyim. İlişkimde yaşadığım konuları, sorunları fazla kilo olarak bedenimde aksettirme alışkanlığımdan özgürleşmeyi seçiyorum. Bedenime sevgiyle yaklaşabilmek benim doğuştan gelen hakkımdır. Ben yüksek özdeğere sahibim. Ben yüksek özgüvene sahibim. Ben yüksek öz şefkate sahibim. Fazla kilolarımdan şimdi şu anda kurtulmamı sağlayacak yüksek özdeğere ve öz sevgiye sahibim. Kilo verebilmek doğal bir süreçtir. Kilo verme sürecinde istikrarlı olabilmenin yaradan tanımı, bakış açısı ve perspektifini biliyorum. Fazla kilolarımı şimdi şu anda bırakmak beni özgür kılar. Sağlıklı bir kiloyla yaratıcının bana verdiği bedeni koruyabilmek mümkün, kolay ve güvenlidir. Yılmadan, yorulmadan, bıkmadan, öfkelenmeden sakince kilo verebilmenin hislerini biliyorum. Sadece ihtiyacım kadar gıdayı alabilmenin hislerini biliyorum. Yavaş yemek yiyebilme alışkanlığına sahibim. Yavaş yemek yiyip sindirimimi kolaylaştırabilmenin hislerini biliyorum. Kilo bağımlılıklarımdan şimdi özgürleştim. Hangi duyguyu kompanse ediyorsam olayım, mutlaka kilolarımdan özgürleşmeyi seçiyorum. Bedensel hafifliği hissetmek benim için mümkün, kolay ve güvenlidir. Kilo ile ilgili tüm sorunlarımdan özgürleşmenin bana mutluluk verdiğini biliyorum. Kilo verme sürecimi sevgiyle kabul ediyorum. Şimdi, şu anda saydığımız tüm bu hisler evet demeniz halinde sizin de hücrelerinize tanımlandı. Bunların reseptörleri oluşturuldu. Ve her kendinizi kiloyla alakalı sorunlar içinde hissettiğinizde ya da kilo verme sürecinizi kolaylaştırmayı seçtiğinizde düzenli olarak özellikle geceleri yatmadan bu kaydı dinleyebilirsiniz. Bilinçaltınıza hem hipnotik telkinler olarak alabileceğiniz bu bildirimler aynı zamanda enerji alanınıza, hücrelerinize, hayat alanlarınıza da Theta Healing tekniğiyle kodlanacaktır. Haydi şimdi kendi bedeniniz için, sağlığınız için bir adım atın ve rahatça, kolaylıkla, ihtişamla ve mucizeyle kilo vermeyi seçin. Bunu seçen herkes için şimdiden şifa oldu, şifa oldu, şifa oldu.